Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle online kafa topunda bot kasma hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu hile için bir program kullanıyoruz arkadaşlar. Psiphon adı yani programımızın. Rootlu değildir arkadaşlar ve kesinlikle ücretsizdir. Şimdi açalım programımızı. Şimdi ben durdura bir basayım. Sizin programı açtığınızda böyle bir ekran gelecektir karşınıza arkadaşlar. Bunu da başlata basıyoruz. Ardından seçeneklere gelip sizde bu en iyi başarım olacaktır. Bunu Birleşik Krallık yapıyoruz arkadaşlar. Ve çıkıyoruz. Şimdi oyunumuzu açalım. Evet, giriyoruz. Şimdi böyle atacaktır biz arkadaşlar. Bir dakika, şimdi buradan bir çıkalım. Tekrardan girelim programımıza. Seçenekler. Tamam. Tekrardan açıyoruz oyunumuzu. Şimdi girecektir. İsterseniz ben sizi bekletmeyeyim arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Oyunumuza giriş yaptık. Şimdi sezona girelim. Açılsın bakalım oyunumuz. Evet. Ve sadece 90 saniyelik maçlarda oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayrağımız da değişti. Ama tamamen Türk serverındayız. O yüzden yani aldığınız eşyalar vesaire gitmemekte arkadaşlar. Böyle bir program daha var arkadaşlar. İsterseniz onu da çekebilirim. Ve bot geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamın taraftar yok. Yetenek almanıza gerek yok bence. Ben yeteneksiz oynuyorum. Yetenek alıyorlar zaten her zaman. Evet, ilk golümüzü attık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle bir oynayalım. Bakalım. Şu tuşların yerini de değiştireceğim ya. Çok yakınlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saçma sapan yetenekler kullanıyor yani. Yetenekle bile atamıyorlar. Evet. 1-0 hala durum. Hadi ikinci golü de atalım. Diğer yeteneği zaten büyük kale. Büyük ihtimalle yani arkadaşlar. Ve ikinci golümüzü de attık. Çok güzel.
Hadi bakalım. Ve 3. golümüzü de attık arkadaşlar. Çok iyi. Çok güzel yani şu anda. Ve 19 Mart'ta arkadaşlar 2K etkinliği olacak. Söylemiş miydim bilmiyorum. Bakalım. Onda da yani botla da kasabilirsiniz. Ben Süper Yıldız ve Efsane Ligi'nde kasacağım. Ve 4-0 oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım bakalım. 9 saniyemiz kaldı. Evet. Şimdi bir maça daha gireceğim fakat maçı yapmayacağım ve maçımız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bot geliyor. Şimdi bir maça daha girelim. Yine bot gelecektir zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz bunu da yapalım ve videomuzu bitirelim. Bot mu değil mi? Yani siz de görün. Evet, başlayalım. Ve eleman 3 yetenek almış. Ve ilk golümüzü attık arkadaşlar. Oyun drop yedi az önce, kusura bakmayın. Hadi. Adamın da 3 yeteneği var yani. 1-1 oldu arkadaşlar. Biraz kasıyor, o yüzden kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Ve 2-1 yaptık. Git. Üçüncü golü de atarsak çok iyi, çok güzel olur yani. Ya neden vuramıyorum ben ya? Hadi. Üçüncü golümüzü de attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bot yani full tamamen bot çıkıyor. Gel bakalım reis. Hadi bakalım. Bir gol daha atsak çok güzel olacak. Ve attık arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4-1 oldu. Adam şimdi ateşli şut çekecek. Ve 4-2 yaptı. 5-2 yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi iki yeteneği de yani bir anda kullanıyor. Saçma sapan yerlerde yetenekler kullanıyor. Ya ben neden zıpladım orada ya? Boşu boşuna gol yedik.
Ve 6-3 oldu. Maçımız da bitti arkadaşlar. Yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden istediğiniz videolar varsa çekebilirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.